Ya.
Bak çiziliyor Ramazan arabam şey olur mu?
Ah, çizmiyor. Sadece kendi izini yapar.
Çakır sen kapatsan camını.
Camı kapatacak ne var ya?
Ya ama bak dalla gözüne batar. Çiçekler var, değişik bir çiçek. Baktım. Bir de başka yere giden oluyor. Öyle ya. İyiymiş bak ya. Burası işte Kurtlu Yaylası.
Kurt varsa bir de kurt var.
Evet Ramazan, Kurtlu Yaylası'na geldik kardeş.
Şey, Rahmi Gül'den geldiğimiz yer değil mi anne?
Nereye kadar gidiyor bu yol?
Mantarlar da gidiyor herhalde.
Gitmez.
Başka arabalar geçmiş buradan bak.
Soğuluğa gitmişler başka.
Soğuk anne.
Şu depenin arkası. Sizin yüz duvar nerede Çakır?
Müslüman nereye kaldı tabii ki.
Şu depenin arkasında mı?
Şu depenin arkasında.
Kurtlu Yaylası'nı ben daha büyük zannediyordum, düzlük.
Orman basmış ha, baksana.
Burası.
Oralarında hep orman basmış.
Kurtlu Yaylası burası.
Bak şu yer bizim yer işte. Şu yeşillik alan. Yolun altı.
İleri gidiyoruz mu daha?
Altına ağaç var. Bakalım ne var ne yok.
Ya ilerisi daha doğru gidiyor gayrı canım.
Düğmeyi kapatıver Ramazan.